Yaptın mı? Başladın mı?
Bir saniye. Selam chat, nasılsınız? Selam chat, nasılsınız?
Oldu.
Evet oldu oldu. Tamamdır.
Dur nasıl bir dakika ben bakayım bir. Adın neydi?
Alik.
Alik.
Alik alt tire dokuz yüz doksan. Chat nasılsınız?
Alt tire.
Chat iyi misiniz? Nasılsınız?
Kanka ekranı gitti bu arada. Sinema modu gibi.
Hayır. Halledeyim onu hemen.
Ben sinema modu gibi.
Chat nasılsınız? İyi misiniz? Görüşmeyeli. İlk videomuz, ilk yayınımız. Burada kim var? Tahmin edin. Kim var? Sefa var. Evet. Burada Sefa'mız var.
Heh.
Arabistanlı Sefa'mız var. Evet. Bugün bugün Survivor oynuyoruz.
Efendim.
Normal bir Survivor yayını. Severseniz devamı gelebilir. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Değil mi Sefa? Lan çekil. Yürü git. Ha. Yatağımı ver bu arada. Az önce ben yatak yapmıştım.
Evet evet.
Yatağımı ver.
Dur bir dakika bir şey yapma şu an.
Ha.
Öleceğim
Yatağımı ver.
lan. Oğlum bak benim itemleri alma. Benim itemleri sal.
Tamam tamam. Kanka dur. Dur kanka. Bugün Sefa birazcık kızgın herhalde. Eşyalarımı ver. Eşyalarımı ver. Neyse Sefa hadi Survivor'a devam edelim. Bir iki eşya da bize ver ya. Chat bugün ne yapalım sizce? Ne yapmamızı istersiniz?
Tamam dur. Ben seni. Yok hiçbirini vermeyeceğim. Çünkü eşyalar benim. Neredesin bu arada? Neredesin?
Ben buradayım. Chat bence bugün bir kasılalım. Belki öbür yayınlarda yaparız gene. Bu arada kaça gidiyorsunuz? Ee, okula gidiyor musunuz?
Ama benim sesim geç mi geliyor?
Belirtin lütfen. Evet, senin ses geç geliyor. Chat bu arada like atarsanız sevinirim.
Neredesin oğlum?
Madene ineceğim.
Bulamıyorum kanka ben seni.
Ha taş. Chat taş gelişimi yaptık. Stone Age.
Gel.
Siz de bu arada yayına katılmak isterseniz, siz de birlikte oynamak, bizle birlikte oynamak isterseniz e, yazabilirsiniz.
Şey denizin oraya gel.
I P'yi seve seve veririz. Bir de isterseniz bir de e, oylama başlatayım ben. Bir saniye. Hemen.
Denizin oraya gel.
Arkadaşlar chat. Kimse yok mu ya? Bir kişiyiz. O da benim herhalde. Chat birazcık aktif olalım lütfen. Sefa neredesin?
Kanka ben denizin oradayım diyor.
Tamam bekle.
Neredesin sen? Bak şimdi.
Geliyorum ben.
Aa gördüm seni gördüm.
Sen bana ne vuruyorsun? Ha? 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 Sen bana ne vuruyorsun? Akıllı ol bak.
Dur dur. Kılıcım düştü dur.
Akıllı ol. Chat bir taşımız eksik ya. Kötü oldu.
He Allah Allah.
Oo kömür.
Tamam gel şey ev falan yapak bir şey. Lan dur. Gel gel.
Oğlum,
Aa burada falan vardı.
oğlum kasılalım bir ilk. Ne evi? Şurada büyük maden var. Ben oraya ineceğim. Sefa gel şu büyük madene inelim. Ya da bir ilk uyuyalım. Sefa sen yatağa.
Ne?
Ee, sen çık bir oyundan ben yatayım.
Ya gece oldu ben yatıyorum anasını satayım.
Oğlum sen, sen çık bir oyundan ben yatayım. Ben yayındayım ya. Oğlum yayındayım ben. Çık. Sen çık ben yatayım. Oğlum koy. Koy lan şu yatağı.
Oğlum yapma
Ben sadece yatağı aldım bak. Ben sadece yatağı aldım. Gir hadi.
işte şunu.
Ben ilk yat sadece yatağı aldım. Gir hadi oyuna. Eşyalarını ellemedim. Girsene.
Hadi ya eşyalarını al. Maden inek. Chat demir bulur muyuz buradan diyecektim ki. Bir tane iskelet var burada. Git sen iskelet. Heh, tamam gitti. Öldü. Sefa, Sefa neredesin?
Nereden mi indin?
Ben büyük madendeyim.
Nereden indin oğlum? Evinde bekleseydin ya.
Bir tane büyük maden var. Chat ölüyorum, ölüyorum. Chat, chat ölüyorum. Chat öldüm ya.
Neden? Anlaşıldı. İtemlerin gitti.
Neyse chat bugünlük bu kadar olsun. Kim bugünlük bugünlük bu chat
Dur ben, git ben gitmeyeceğim. Aşağı insem mi lan? Ali gel gel Ali yanıma gel Ali. Bak buradayım.
chat chat yayın bu, bugünlük bu kadar olsun. Kimse izlemiyor zaten. Boş ver. Hadi görüşürüz.
Hayır.